Öncelikle bu davetimize icabet ettiğiniz için, katılım sağladığınız için hepinize çok teşekkür ediyorum. Hepiniz hoş geldiniz. Gerçekten e, o dönemde sahada çok çalıştığınız Merkez T V olarak onun için ayrıca teşekkür ediyorum.
Muğla'da basın mensuplarıyla bir araya gelen Günay, görev süreci boyunca hayata geçirilen çalışmalar ile planlanan projeleri paylaştı. Öğrenci yurtlarının belediyeden alınmasının yanlış bir karar olduğunu yineleyen Günay, konunun yeniden değerlendirilmesi gerektiğini vurguladı. Toplantıda Azerbaycan'dan Türkiye'ye dönüş yolunda düşen kargo uçağında şehit olan yirmi asker için başsağlığı dileyen Günay, şehitler arasında Milaslı bir askerin de bulunduğunu belirtti. Basınla koordineli çalışmanın önemine dikkat çeken Günay, doğru haber, doğru yapı ve Yatağan'ın ilerlemesi konusunda tüm görüşlere açığız, dedi. Günay ayrıca sahadaki çalışmaları nedeniyle Merkez T V'ye teşekkür etti.
Öncelikle birkaç gün önce yirmi vatan evladımızı kaybetmenin üzüntüsü içerisindeyiz. Milaslı hemşehrimiz de bunlardan biriydi. Dün onları toprağa verdik. Ruhları şad olsun. Tüm şehitlerimizi rahmet ve minnetle anıyorum şahsınızda. Sizlerle hep birlikte doğru haber, doğru yapı ve Muğla'nın Yatağan'ın özellikle ilerlemesi konusunda sizlerin her türlü fikrinize açık olduğunu bahsetmek isterim. Hep şunu söylüyorum. Hizmetin kimin yaptığı önemli değil. Önemli olan hizmetin yapılması. Kim yaparsa yapsın bu burada yararlanmak durumundadır. Hiç kimsenin babasının malı değil, benim de babamın malı değil. Yapacağımız hizmetler halkımıza yapılan hizmetlerdir. Bu hizmetler neticesinde burada yapacağımız önemli olan anılmaktır. Şimdi yetmedi. Bunu da belki ilk defa duyacaksınız. Bu anlayışın bir süreci olarak şu anda da Yatağan'da yapılan üniversitenin e, için e, hatta belediyemiz tarafından geçmiş dönemde na tamam teslim alınmış e, öğrenci yurtlarını da, de, e, tamamladıktan sonra şu anda kız ve erkek yurdu Yatağan Belediyesi'nden alınmıştır. Biz her ne kadar bunun maddi külfet olarak bize olsa da öğrencilerimize, gençlerimize sahip çıkmak adına burada birçok etkinlik ve e, sahip çıkıyor idik. Hatta bu süreçte e, Büyükşehir Belediye'miz Ahmet Aras Başkanı'nın desteğiyle burayı Büyükşehir'e devretme isteğimiz olduğunu, burada daha kaliteli, daha e, ekonomik, e, daha güvenli bir hizmet kalitesiyle çocuklarımıza hizmet vermeye talep ettik. Ama bu talebimiz karşılığında buralar e, kapatılmıştır ve başka bir e, mecraya dönüşmüştür. Birinde de özel okul sanırım yapacaklar, diğerinde başka bir durum yapacak. Yani kısacası bu anlayış yanlış bir anlayıştır. Hizmet madem biz yapmayalım tamam ama buradaki çocuklarımızın, buradaki çocuklarımızın yurtsuz kalması hiçbir vicdana sığmaz. O sebeple şu anda Yatağan'da üniversite kazanan çocuklarımızın kalacak hiçbir yeri yok. Ben bu anlayışı sizlerin önünde esefle kınıyorum. Ee, tekrar tekrar teşekkür katılımınız için. Şimdi arkadaşlarım size bu, bugüne kadar ne söz vermişiz, neler yapmışız onları size tanıtacaklar. Tekrar teşekkür ediyorum.